Hepinize merhaba arkadaşlar. ELANTRACI Emir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi üç model Skywell E T beş yani B E on bir Long Range araç anahtarımızın pilini değiştiriyoruz. Araç anahtarımız çalışmıyor. Pili bitti. Şimdi işlemlere başlayabiliriz. Evet arkadaşlar. Şimdi ince tornavidamızı alıyoruz. Alıyoruz şöyle. Kastırıyoruz. Şöyle. Şöyle anahtarın pilini değiştirmek için şöyle devre kartı görüyorsunuz. Devre kartını görüyorsunuz. Pil bitti. Yenisini takacağız. Yenisini takıyoruz. Şimdi araç başına gidip test edelim. Evet arkadaşlar, araçta test ediyoruz. Kilitlemesi, açması. Şimdi kapı kolunun üzerindeki düğmeyi de test edelim. Kilitleme, açması, kilitlemesi. Şimdi bir şey daha göstereyim. Şöyle bagajı açalım. Bagajımız böyle. Şuradan kapatıyoruz. Şimdi marşa basalım. Follow me'yi aktif edelim. Şöyle koyalım anahtarı. Şimdi araçta altmış dört renk profesyonel iç aydınlatma, iç ambiyans aydınlatma mevcut. Yeni ekranlı aracımız. Ee, çalıştırması da gayet iyi. Daha önce e, torpido, ışıklı torpido yapmıştık. Kablo kesmeden, garantiyi bozmadan on sekiz altı yüz elli pilden yaptık. Pil şarj cihazımız da var. E, bu yeni ekranlı araba, araç. E, şimdi burada videoyu sonlandıralım dedik. Bu, bunun neden duvar kağıdını böyle yaptım? Çünkü arabanın iç dekor, dekoruyla uyumlu olsun diye.
Bu duvar kağıdını koydum. Şimdi aracı durduralım. Tekrar marşa basalım. Tekrar marşa bastık. Ambiyans aydınlatmalarımız selamlıyor. Aracımız yetmiş altı bin dokuz yüz otuz iki kilometrede. Şimdi kapatalım aracı. İlerleyen dönemlerde bu aracın inceleme videosunu da çekeceğiz. Anahtar bazen düğmeyi görmüyor. Kusura bakmayın. Arkadaşlar, araba çekimlerimiz, çekimlerimiz tüm hızıyla devam edecek. yirmi Nisan'da başlıyor. Ee, ben e, yirmi birinde Batum'a gidiyorum. Ee, dört Mayıs'ta tekrar devam edeceğiz. dört ya da altı Mayıs'ta. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.